Günaydınlar sevgili arkadaşlarım. Bugün size tahinli nokul yapacağım. Onun için malzemeleri sayıyorum. 2 su bardağı sütümüz var, ılık sıcağa yakın. 1 su bardağı tahin, 1 paket maya, kuru maya, instant maya, 5-6 diş karanfil, 1,5 tatlı kaşığı yenibahar, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 2 adet patates ve 1 kase ceviz. Şimdi yapımına geçebiliriz. 2 su bardağı sütü hamur yoğurma kabıma döküyorum. Daha sonra mayayı ve bunu malzeme listesini sayarken unutmuştum. 1,5 yemek kaşığı toz şeker. Ve bunu şöyle hafifçe karıştırıp ön maya için bir süre bırakıyorum. Ön mayamız hazır. Şimdi hamuru yoğurmaya başlıyorum. Bunun için haşlamış olduğum 2 adet patatesi güzelce rendeledim. Şu kabuğu kalmış. Şunu alayım. Bunu katıyorum. Patates hamura daha çok yumuşaklık veriyor ve lezzet katıyor. Patatesli bir hamur. Şimdi un katıyorum. Buraya 5 su bardağı un hazırladım. Bakalım yetecek mi?
Tahin ve cevizi en son üzerine kullanacağız. Hamurumuzun güzelce yumuşak olması gerekiyor. Kulak memesinden biraz daha yumuşak. Azar azar ilave ediyorum. Bu aşamada tuzunu da ekliyorum. Yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru biraz da tezgahın üzerinde yoğurdum. Gördüğünüz gibi böyle yumuşak bir kıvamda. Şimdi onu mayalanmak üzere bırakıyorum. Üstüne streç film kapatacağım. Yaklaşık yarım saat, bir saat arası mayalandıracağız. Hamur iki katına çıkıncaya kadar. Hamurumuz gördüğünüz gibi mayalandı. 2-3 katına çıktı. Şöyle alayım. Zemine tahin döküyorum. Hamurumu onun üzerine boşaltıyorum.
Bir kaseye yağ koydum. Elimi yağa batırıp hamurumu açmaya çalışacağım şimdi. Kalan tahini de onun üzerine koyuyorum. Son kalan tahini de bunun üzerine boşaltıyorum. Şimdi dövmüş olduğum bir kase cevizi, dikkat ederseniz biraz taneli bıraktım. İri iri dişleri. Bunları da üzerine serpiyorum.
5-6 diş karanfilim vardı. Onu da dövdüm. Onu da üstüne serpiyorum. Ve 1,5 tatlı kaşığı yenibahar vardı elimde. Onu da serpiyorum. Şimdi kenardan başlayıp yuvarlayacağım. Yaklaşık 4 santim eninde parçalara ayırıyorum.
Kestiğim nokulları tepsiye yerleştiriyorum. Çok sıkı yerleştirmiyoruz. Tepsi mayası da bekleyeceğiz. Çünkü tekrar kabaracak. Böyle yerleştirdik. Böyle iki tepsi nokul çıkardık. Yarım saat kadar şimdi bekleyeceğiz tepsi mayası gelmesine. Kabarınca da önceden ısıtılmış 200 derece fırında pişireceğiz. Arkadaşlar şu anda tepsi mayası gelmiş halini görüyorsunuz nokullarımızın. Oldukça kabardı. Şimdi fırına götürüyorum. Fırından çıkardım gördüğünüz gibi. Üzerine biraz tereyağı süreceğim.
Biraz ılınmasını bekleyeceğim. Sonra ters çevireceğim. Sunumunu da göstermek istiyorum size. Böyle tel tel ayrılıyor. Her tarafı tahin ve ceviz dolu. Çok güzel bir lezzet. Hepinize güzel günlerde, güzellikle yemeniz dileğiyle iyi günler diliyorum. Afiyet olsun.